Her yerde paylaşım yapıyoruz telefonlarla. Ben bazı hatunlar görüyorum. Instagram'da, Twitter'da, Facebook'ta her gün sabah asansörde şu poz. Abi bakın, o kadınlar gün paylaşım yapmasın, hayatları hakkında endişe duyuyorum. 2 gün üst üste paylaşım yapmadıklarında aradan 24 saat geçtiği için polise haber veriyorum. Sürekli öyleler. Dudaklar Cadillac tamponu gibi. Burun karşı duvara bakıyor. Sorsanız burnunda et vardı et. Bizimkinde bor minerali var anasını satayım. Birisi burun ameliyatı olmuş, anam gördü. Anam dedi, senin burnuna ne oldu dedi. Emine bacı dedi, burnunda et var aldırdık dedi. Anamın dediğine bakın arkadaş. O nasıl etmiş öyle anam dedi. Kurban payı gibi dedi. Burnundan geriye bir şey kalmamış dedi. Herkesin burnunda et var. Bir tane teyze göz kapaklarını aldırmış. Çipil çipil bakıyor. Yani tanıdığım birisi ama uyuşturucu ş**miş gibi duruyor böyle. Dedim abla sana ne oldu? Göz kapaklarımı alırdım Yusufcuğum, nasıl olmuş dedi. Vallahi dedim, kepenkleri kaldırınca dükkanın önü bayağı bir açılmış dedim ben.